Herkese merhaba değerli hobidaşlar. Bugün sizlere yeni yapmış olduğum kuluçka makinesinin tanıtımı yapacağım. Arkadaşlar, diğer kuluçka makinalarımız genel itibariyle saklama kaplarından yapmıştık. Ancak kendimizi biraz, biraz daha geliştirerek hem de sizlere daha uygun maliyetli ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde arkadaşlar görmüş olduğunuz elektrik panosunu yaptık. Elektrik panosu hem dayanıklı bir malzeme hem sızdırmazlık yönünden çok iyi bir sızdırmazlığa sahip ve görüntü olarak da çok güzel bir estetik görüntüsü var. Yani evinizin her yerine koyabilirsiniz yani. Makina gerçekten güzel bir görsele sahip. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi makinamızda 2 adet gözetleme yeri var. Yani buradan civcivlerinizin nasıl bir durumda olduğunu ya da viyolün dönüp dönmediğini buradan kontrol edebilirsiniz. Kabımızda aynı zamanda 2 adet de anahtarımız mevcut. Bunu istediğiniz zaman, yani kendiniz, çocuklar vesaire kimse ellemesin diye buradan kilitleyebilirsiniz ve anahtarı kaldırabilirsiniz. Yani şu şekilde çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde anahtarımız mevcut üzerinde. Ve STC 3028 termostat kullandık. Yani diğer o piyasadaki çabuk bozulan termostatlardan değil, gayet kaliteli bir termostat. Burada arkadaşlar hem nem ölçer var hem de aynı zamanda sıcaklık ölçer olarak ikisini zaten bir cihazda göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada 2 adet anahtarımız bulunmakta. Bu anahtarların bir tanesi içeride LED ampulü var. Ona bastığınızda, yani şunu açtığınızda arkadaşlar içeride LED ampulü yanar ve içerideki herhangi bir civciv çıkımına vesaire o şekilde bakabilirsiniz. Yani ekstra bir ışık tutmanıza gerek kalmayacak şekilde ayarladık. Bu da cihazı aç kapa, yani fişi takacaksınız prize. Bir daha hiçbir şekilde fişi sök tak yapmayacaksınız. Yani buradan tüm müdahaleleri buradan yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi diğer bir konuda burada bulunan havalandırma deliği. Makinayı mesela bu makinenin içerisine 2 adet su bardağı koymanız gerekiyor. Köşelerine 2 bardak su koyduktan sonra kurtarmazsa 3 bardak koyacaksınız ama genel itibariyle 2 bardak yeterli arkadaşlar. Çünkü sızdırmazlığı çok iyi olduğu için 2 bardak su bardağı koyduğunuzda buradan nemini ayarlayacaksınız. Diğer kuluçka makinelerimizde bantla yapıyorduk. Ancak Buna daha güzel bir çözüm bulduk. Yani buradan sadece şu basit bir şekilde çevirerek ayarını yapacaksınız arkadaşlar. Nemi de ayarladıktan sonra makinayı zaten kendisi diğer her şeyde otomatik olduğu için derece otomatik olarak gelecektir. Viyoller de zaten otomatik olarak çevirmesini yapacaktır. Şimdi makinamızı çalıştıralım. Sizlere daha net bir şekilde göstermiş olayım. Fişimizi takıyoruz. Makinamızı çalıştırdık. Mavi olan nemdir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz yerdeki değerler nemdir. Soldaki ise derece. Biz gönderdiğimiz makinalarda genel itibariyle kesinlikle dereceyi, nemi vesaire hiçbir şekilde oynama yapmayacaksınız. Çünkü biz bu makinayı kalibrasyon yaparak gönderiyoruz. Yani kalibrasyon cihazı nedir? Hassas değerlere göre ayarlıyoruz ki yani mesela oynama olmasın diye. Normalde 25 derece ise 27-29 derece gösteren termostatlar var. Biz o ince ayarını ayarlayıp o şekilde sizlere gönderiyoruz. Ve çıkımlarda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Burası görmüş olduğunuz nem değerleri. Burası ise sıcaklık değerleri. Videonun sonuna doğru arkadaşlar nem ve sıcaklık değerleri ne olması gerekiyor? Bunları anlatacağım. Ancak öncelikle bir makineyi tanıtayım. Şimdi makinamızı çalıştırdık buradan. Buradan da arkadaşlar ışığımızı açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Şimdi makinamızı açalım. Buradan açma yeri var. Yani benim gibi hani bu şekilde kaldırmayın arkadaşlar. Şuradan tutarsanız bu boşluktan görmüş olduğunuz gibi şu şekilde de göstereyim. İçerisinde bir adet 45'lik viyolümüz var. Rezistans kablo kullandık. 220 fanımız. Fanımız arkadaşlar metal kasadır. Yani ısınmaya vesaire dayanıklı bir fandır. Görmüş olduğunuz gibi bir adet de led ampulümüz mevcut. Altında da kaymaz tabanlığımız var. Şimdi arkadaşlar rezistans kablodan aşağı doğru inelim. Genel itibariyle tanıtımını bu şekilde yapalım. Rezistans kablo neden kullanıyoruz? Arkadaşlar rezistans kablolar genel itibariyle kolay kolay yanmayan kablolar. Yani kolay kolay patlamaz. Yani o yüzden makineniz uzun ömürlü olur. Olası bir durumda patlamasına ihtimal olarak, hani olası diyorum, yani bugüne kadar hiçbir yaptığımız makinede rezistans kablodan işte patlamış vesaire hiç kimseden bir şey haber gelmedi. Olası bir durumda arkadaşlar öyle bir sıkıntı olursa buradaki led ampulden faydalanabilirsiniz. Yani bunu sürekli açabilirsiniz ya da buraya halojen bir ampul takarak içerideki ısıyı dengeleyebilirsiniz. Yani bu size ekstra bir avantaj sunuyor.
Olası bir durumda, ancak kolay kolay öyle bir ihtimalde olmaz inşallah. Genel itibariyle şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Şimdi arkadaşlar burada viyolümüz 45 adet yumurta almakta. Motorumuz arkadaşlar diğer makinelerde olduğu gibi hızlı bir şekilde dönen bir motor değil. Yani profesyonel makinelerde olan motor nasılsa bu motor da aynı şekilde 4 saatte bir tur atmakta. Yani şu şekilde baktığınızda viyoller dönmez. Çünkü bu 4 saatte sağa döner, sola döner. Yani 4 saatte milim milim, yani hatta daha da düşüyor olarak 4 saatte bir turunu tamamlar. Bu şekilde bir viyol kullandık. Yani kaliteli bir malzeme kullandık. İçeriği de hiçbir şekilde yani fanından, ondan sonra kablosundan vesaire kalitesinden hiçbir şekilde kaçınmadık arkadaşlar. Makinamızı şu şekilde kapatayım. Makinayı bu şekilde kapatın ve genel itibariyle de buradan da kilitlerini takarsanız sizler için hani daha iyi olacağını düşünüyorum. Kitlemeyi de bilirsiniz ancak evde çocuk vesaire varsa kitlemenizde fayda var. Makinamız bu şekilde arkadaşlar. 2 bardak şu köşelere, yani ya bu köşeye ya da şu karşıya, şu makineyi köşeye dayayarak 2 bardak su koymanız gerekiyor. O suyu koyduktan sonra buradaki mesela tavuk yumurtası koyduysanız 18 gün boyunca arkadaşlar nem değerleriniz 55 ile 60 arasında olması gerekiyor. Yani burası 55 ile 60 arasını görecek. Mesela 50'ye kadar geldi. 50'ye geldiğinde arkadaşlar burada bizim ayar deliğimiz var. Yani bu delikleri kıstığınız zaman nemin yükseldiğini göreceksiniz. Buradaki delikleri kıstığınız zaman nemin yükseldiğini göreceksiniz. O yüzden bu sizin ayar deliğiniz oluyor. Eğer fazlaysa da deliği biraz daha açacaksınız. Bu şekilde nem ayarını buradan yapacaksınız. Ayarını bu şekilde yaptınız. Gelişimde 55 ile 60 arasında olacak. Çıkımda son 3 günde arkadaşlar 65 ile, hatta şöyle söyleyeyim, 68 ile 75 arasında olması gerekiyor. Yani 68 ile 75 arasında ayarladığınızda da çıkım için o değerler, o nem yeterli olacaktır. Buradaki dereceyi herhangi kesinlikle ellemiyorsunuz. Biz zaten onu 37,5'a göre ayarladık.
Şu şekilde bazen dalgalanmalar olabilir. Yani 38 dereceye kadar gelebilir. Normalde 37,5'a göre ayarladık. Ancak 38'e kadar gelebilir. Bu sizi hiçbir şekilde korkutmasın. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Zaten rezistans kapattığı için bazen soğuyana kadar, özellikle yazın derece biraz daha artmakta. Ama o kesinlikle dediğim gibi sizi korkutmasın. Sadece dediğim gibi buradaki ayarlarla kesinlikle oynamayın. Çünkü biz bunu kalibrasyon yaparak gönderiyoruz. Kalibrasyon yaparak gönderdiğimiz için de kesinlikle ayarlarıyla oynamamanız gerekiyor. Şimdi olası bir durumda arkadaşlar, mesela biz size cihazı gönderdik. Yani ayarlarıyla birileri oynamış. Kalibrasyonunu yanlışlıkla sıfırlamış, cihazı sıfırlamış mesela. Şimdi genel itibariyle arkadaşlar bu cihazda kalibrasyon yapmak için kalibrasyon cihazına ihtiyacınız var. Yani bu da nedir? Kalibrasyon cihazı aslen nedir? İçerisine bir adet biz probe koyuyoruz farklı bir cihazdan. O bizim hassas değerlerimizi bulmaya yarıyor. Mesela burası 17.6 gösteriyor. Ama hassas değerli ölçen mesela cihazda burası 17 ya da 16 vesaire. Biz bunu 10'a çekiyoruz ki çıkımlarda vesaire sıkıntı yaşamamanız için. Bunu ayarladıktan sonra biz size bu şekilde gönderiyoruz. Ama şuraya geleceğim. Mesela ayarlarıyla birileri oynadı. Yani kalibrasyonunu vesaire sıfırladı, cihazı sıfırladı. Yani kolay kolay bunu da yapamaz ama hani ihtimal olarak veriyorum. Arkadaşlar şunu bilmenizi istiyorum. Bir adet güvendiğiniz bir cihaz olur vesaire. Hani böyle içerisine termostat koyabileceğiniz güvendiğiniz bir cihaz olur. O cihazı içerisine koyarsınız. Buradan ona bakarak eğer gerçekten güvenilir bir cihazsa, çünkü bizim kalibrasyon cihazları pahalı cihazlar, onları alıp ona göre yapıyoruz. Onu koyarak oradan değerlere bakabilirsiniz. Ancak bu da sizi kısmen yanıltır. Ama dediğim gibi hani yapacak bir durum yok. Ola ki kalibrasyonu vesaire bozduğunuzda o şekilde içerideki ile bunun değerlerini karşılaştırabilirsiniz. Ona göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu kuluçka makinamız bir adet kablo üzerinden görmüş olduğunuz gibi fanı, termostatı, aynı zamanda led ampulü, viyolü hepsini bir kablo üzerinden çalıştırmakta. Bu kablonun şu anki kullandığımız kablo bunlar için yeterli olan bir kablo. Ancak arkadaşlar her zaman ben şunu söylüyorum. Şimdi bazı kaliteli olan o piyasadaki 30 bin liralık vesaire olan kuluçka makinelerinde Biz sürekli bu işin içerisinde olduğumuz için onlardan denk geldiğim bir olaylar vardı arkadaşlar. Mesela fan durduğunda burada fan durduğu için rezistans sürekli çalışır ve o da plastiğin olduğu kısma zarar verebilir. Yani o sebeple çünkü bu da neyden kaynaklanıyor? Makineden sürekli çıkım alındığı için fanın etrafı arkadaşlar tüy dolmaya başlıyor. Ve bu da bakım yapılmadığında, yani fana hiçbir şekilde bakım yapılmadığında fan aç kapada, mesela örnek veriyorum makineyi çalıştırdınız ancak siz çalıştı zannediyorsunuz ya da ileriki aşamada fan durabiliyor, bozulabiliyor ve sürekli rezistans çalışabiliyor arkadaşlar. O nedenle fanın bakımını yapın ama makineyi de hem sıcak ortamda bulundurun ancak etrafında olabilir ki mesela yangın çıkartabilir vesaire diye etrafında herhangi bir şey bulundurmayın. Kolay kolay böyle bir şey rastlanmadı değil. İşte hani bu dediğim gibi sürekli çıkım alınan o kaliteli makinelerden karşılaştığımız bir olay olduğu için fan durduğunda rezistans sürekli çalışacağı için makineye zarar verebilir. O sebeple makineyi dediğim gibi hem sıcak ortamda bulundurun ancak etrafında da yanacak bir şey bırakmayın. Yani kolay kolay Allah'ın izniyle böyle bir şey olmaz. Böyle bir şeyle de karşılaşmayacağınızı düşünüyorum. Çünkü bu makinelerde zaten evin içerisinde bulunduracağınız için bakımını da illaki yapacaksınız. Ancak dediğim gibi bakımlarını aksattığınızda, fanın etrafındaki tüyleri vesaire temizlemediğinizde bu şekilde olaylarla karşılaşanlar var. O yüzden ben her zaman şunu söylüyorum. Makinenin etrafında yanacak bir şey bırakmayın arkadaşlar. Sonuçta dediğim gibi kul yapımı olur mu? Olur. O sebeple makinenin etrafını boş bırakmanızda yarar var. Ola ki mesela bir yere gideceksiniz ve evde bu makinenin, hatta şöyle söyleyeyim. Bu makineyi çalıştırmak için ortam sıcaklığı en az 20 derece olması gerekiyor. Yani bu dediğim gibi sadece ben bu makine üzerinden konuşuyorum ancak bu bütün kuluçka makineleri için geçerli olan bir şey. Ortam sıcaklığı en az 20 derece olması gerekiyor. Çünkü rezistans sürekli çalışır ve hem yorulur hem de sürekli bir elektrik harcar. O sebeple mesela bir yere gideceksiniz. Haliyle ısıtıcı vesaire hiçbir şey evde çalışmayacak. Arkadaşlar makina biz dediğim gibi biraz daha kaliteli kullandık ama sonuçta diğer şeylere göre arasında köpük vesaire bulunmadığı için makinayı izolasyon yapabilirsiniz. Yani mesela nasıl diyeyim? Etrafına bir battaniye gibi ya da şöyle bir karton içerisine koyup kartonun arasına da bezler koyarak sadece şu kısımları arkadaşlar olacak şekilde, yani boydan boya etrafını kapatabilirsiniz. Bu da size bir izolasyon görevi görür ve makinenin hızlı bir şekilde ısınmasını sağlar. Yani olabildiğince makineye dediğim gibi soğuk ortamda bırakacaksanız ya da öyle bir ortamda kalmak durumunda olacaksa makineyi izolasyon yapın. O şekilde makineyi bırakabilirsiniz ve makine çabuk istenilen değerlere gelecektir. Hem makine yorulmayacak hem de izolasyon olduğu için sürekli aç kapağı yapmayacaktır. Termostatınız da çok çok uzun ömürlü olacaktır arkadaşlar. Bununla ilgili zaten dediğim gibi makine ısınmıyor diye paylaştığım diğer videolarım da mevcut. Yani nasıl yapacağınızla alakalı onunla da ilgili videolar çektim. Diğer videolarıma bakarak oradan da detaylı bilgileri alabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.